Arkadaşlar merhaba. Ee, öncelikle anlatacağım yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatayım. Arkadaşlar dün dolardaki yüzde on üçlük yükselişten sonra bugün bir sakinleşme süreci, bir düzeltme süreci gibi bir süreç gözleniyor. Peki alış fırsatı neresi olabilir? Şimdi ilk etapta on iki yirmili seviye Bollinger'ın üst bandı. Ee, buraya kadar bir gevşeme söz konusu olabilir. Burada R S I aşırı alım bölgelerindeydi. Yani doksan sekiz yüzlerdeydi. Buradan bir gevşeme sinyalleri var. Yani bu R S I'da da işte bu yetmiş çizgisine kadar bir gevşeme söz konusu olabilir. Burada dört saatlikte önemli şeyler var. Bakın bu dört saatlikteki R S I zaten burada bayağı güçsüz olduğu gözleniyor. dört saatlikteki şu trend çizgisine bakalım. Şöyle bir trend çizgisi çizebiliriz kabaca. Yani bu trend çizgisine değer mi? Değerse bu bizim için alış fırsatı olur tabii. Tabii bu burada mı değecek, e, ileriki süreçte mi değecek? Onu bir takip etmek gerekiyor. Burada dört saatlikte on üç yüz selema, on iki yirmi dörtlü seviyeler. E, zaten buraya kadar bir hafif gelip tekrar alım geldiğini ama satış baskısının devam ettiği görülüyor kısa vadede dört saatlik dilimde. E, yani bir miktar bir düzeltme sürecini yaşayacağız. Burada e, bu trend çizgisine eğer değerse burası bizim için önemli bir e, destek seviyesi olur. Şuraya değebilirse eğer herhangi bir yerde zaman diliminde e, bunu takip etmek lazım. Burası da on bir yetmiş üçlü seviyeler. Ya gönül ister ki tabi dolar düşsün bir miktar, ülke toparlasın ama ana yön şiddetli bir şekilde yukarıda. Bu sadece e, dört saatlik basit bir düzeltme şu anki süreç. E, bir yatay periyoda bağlarsak eğer şanslıyız. E, ama bu tabi varlığımı da korumak istiyorum. Sonuçta ben de enflasyona ezilmeyeyim diyenler için tabii ki dolara geçilecek arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Kademe kademe, yani birden bu seviyeden almak mantıklı değil. İşte bir düzeltme sürecini birkaç gün bekleyelim. E, bu trend çizgisine değerse eğer e, on bir yetmişli seviyeler, buralar birinci doz e, alış için önerilebilir, yani uygun seviyeler. on bir seksen burada H dörtteki yirmi periyotluk hareketli ortalama. Yani bu düzeltmeden sonra buraya değebilir. E, şu trend çizgisini takip etmek lazım. Günlükte çok dik açılı bir trend çizgisi tabii bu. Yani aşırı alım bölgelerinde fiyat, bu R S I'nin bir miktar daha e, dengelenmesi gerekiyor. Dengelendikten sonra e, bir miktar tekrar yukarı doğru gidecektir. E, burada on üç periyotluk hareketli ortalama on doksan dokuz, yani on birin altına düşmeden bir düşüş sürecinden bahsedemeyiz. Buralarda gelir gider bir bayrak formasyonu, bir dinlenme süreci yaşar. Sonrasında tekrar yukarı atabilir. Dün bir analiz yapmıştık. on üç altı yüz hedef diye fiyat on ikilerdeydik. Tabi yetişemedi video. on ikilerdeyken birden patladı ve on üç yüz kırka kadar bir yükseliş süreci, on üç dört yüze kadar hatta gitti.
Burada gö- gözlenmiyor ama on üç dört yüzü gördü fiyat. on üç dört yüze kadar gitti. Oralardan bir düzeltme yaşıyoruz şu an için. Dediğim gibi bir on iki yirmili bir seviye söz konusu. on bir seksen de önemli arkadaşlar. Burada dört saatlik az önce bahsettiğimiz şu trend çizgisini şuradan itibaren dik açılı bir trend çizgisine değerse burası bizim için alış fırsatı olur orta uzun vade için. Burası da on bir altmışlı seviyeler. Tabi buraya kadar gelir mi? Veya yatay sürece de bağlayabilir dediğim gibi. Ee, birkaç dört saat yani bir iki gün bir dinlenme süreci yaşayacak gibi görülüyor dolar arkadaşlar. Teşekkürler.